Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Güzelliğiyle gözleri kamaştıran Hande Erçel yine yepyeni karelerle ekranlarımızdadır. Bambaşka bir dizisiyle ekranlara geldi ve mükemmel görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Partneri olan Burak Deniz'le beraber Savcı Leyla karakterine can veren güzeller güzeli Hande Erçel'in dizi bölümünden muhteşem görüntüleri herkesi hayran bıraktı. Yine bu güzellik ve e, muhteşem görüntüleri, e, oyunculuğu e, yine her şeyi üstelemiş oldu. Güzelliği, başarısı ve çok özel e, fragman görüntüleriyle yine ortalığı sallayan e, Hande Erçel'in muhteşem görüntüleri yine herkes tarafından büyük bir be- beğeniyle karşılanmış oldu. Sizler için Hande Erçel ve e, muhteşem görüntüleriyle her zamanki gibi göz kamaştıran Burak Deniz'in.